Sincan Belediyesi, ilçedeki tarımsal üretimi desteklemek adına başlattığı tohum desteği çerçevesinde üreticilere beş yüz ton tohum desteğinde bulunuyor.
Ee, buradan gelip almanıza gerek yok. Tohumları köylere dağıtacağız.
Ankara'nın Sincan ilçesi Yenipeçenek köyünde üreticilerle bir araya gelen Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, çiftçilere yapılan desteğin üretime destek olduğunu belirtti.
Biliyorsunuz özellikle pandemi gibi bir süreç yaşadık ve üretimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha o zaman gördük. Çünkü o zaman üretim zincirlerinde kopmalar oldu, tedarik zincirlerinde kopmalar oldu ve insan birçok şeyden belki yoksun yaşayabilir ama yemeden içmeden yaşayamazsınız, doğru mu? E, yeme içme deyince nedir? Tarımdır işte, toprak işte. Ne yiyorsak topraktan. Yani siz üreticiler aslında bütün ülkeyi doyuruyorsunuz, bütün dünyayı doyuruyorsunuz. İfade ettiğiniz anlamı böyle basit sözcüklerle söylemekle karşılık bulacağını düşünmüyorum.